Hepinize merhabalar efendim. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Conquerors modu için hazırlanan The Gathering Storm modunu oynayacağız. Ya da Hearts of Iron dört modu da diyebilirsiniz buna. İkinci Dünya Savaşı modunu oynayacağız. Bu arada oyun ilk açıldığında böyle gelmiyor. Ben ayarlardan birkaç şey değiştirdim. Yazı tipi boyutunu arttırdım. Daha iyi görebilmek için şöyle göstereyim. on sekizde falan geliyordu yazı tipi boyutu. Ayarlardan göstererek başlayayım. Ee, ses ayarlarını arttırdım, ses efektlerini. Grafiklerde falan bir değişiklik yapmadım. Eyalet ayarları aynı e, bilgisayarda olduğu gibi otomatikman geliyor. Sizin iki yüzde iki yüze falan ayarlamanıza gerek kalmıyor. Ben bu modu ilk çıktığı zaman çekmedim çünkü canım istemedi. O dönem kanalda The Second Great War videoları vardı. Hani ikisini birden çekip de sıkıcılaştırmak istemedim. Şimdi ise uzun süredir T S G W videosu çekmiyordum. The Second Great War videosu çekmiyordum. Arkadaş her yeni oyun dediğimde Türkiye seçiyor otomatikman ya. Neyse. Garip. Aşırı milliyetçilik işte. Ee, uzun süredir çekmiyordu, çekmiyordum. Madem dedim en iyisi bu şeyin sürüm çıktığı zaman, yani çıkmışken hazır, The Gathering Storm'un son sürümü çıkmışken bunu çekeyim dedim. Bunun tanıtım videosunu atayım dedim. Evet, Yunanistan var. Burada gördüğünüz gibi liderler de. İlk sürümde ben hatırlıyorum. İlk çıktığı zaman bazı ülkelerin lideri yoktu. Danimarka, İsveç, Norveç falan bunlar eklenmemişti. Finlandiya'nın var mıydı hatırlamıyorum ama İrlanda'nın yoktu mesela. Fransa'nın vardı. Belçika'nın yoktu. Hollanda'nın yoktu. İsviçre'de bakın bu var. Bunu büyük ihtimal Hearts of Iron dörtten aldılar. Gerçi bunların bu lider resimlerin hepsi zaten Hearts of Iron dörtten alınmadı. Macaristan gördüğünüz gibi, Çekoslovakya. Çünkü İsviçre'de tek bir yönetici yok. Günümüzde hala öyle mi bilmiyorum ama. Aslında İsviçre'de bir güzel oynanabilir var ya. Alacaksın İsviçre'yi, hiçbir şey yapmayacaksın. İzleyeceksin sadece savaşı. Ya da ne bileyim müdahale falan edeceksin. Ee, böyle İkinci Dünya Savaşı. Burada bakalım diğer liderlere. Meksika'nın başında lider var. Kanada'ya lider eklenmiş. Gördüğünüz gibi Brezilya, Kolombiya, Venezuela'nın başına bile lider var. Peru, Bolivya, Arjantin, diktatör. Bu dönem Arjantin'de darbe vardı. Hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. bin dokuz yüz kırklarda falan bir darbe oluyordu. Ee, Paraguay, evet. Umman, Suudi Arabistan, Yemen. Ama Yemen'de bir farklılık var. Ha, Yemen bir kısmı Birleşik Krallığa bağlı. Doğru.
Britanya Hindistan'a. Afganistan'a lider gerek yok. Pers İmparatorluğu'nun başında kim var? Ha, Şah. Ahmet Rıza değil de Şah Rıza'dır. Evet, Çin Cumhuriyeti'nin başında bile lider var. Bu kim bilmiyorum. Bu abimizi tanımıyorum. Evet. Japonya, Hirohito. Moğolistan'da lider yok. Tuva'da lider yok. Evet, bu şekilde bildiğimiz İkinci Dünya Savaşı senaryosu, eventleri olan bir senaryo. Ee, eventler biraz basittir diye düşünüyorum ama modern dünya senaryosu gereksiz. Yani bir İkinci Dünya Savaşı modu yapıyorsanız neden modern dünya senaryosu yaptınız ki? Yani gerek yok. Gördüğünüz gibi İkinci Dünya Savaşı liderleriyle modern dünyada oynamak. Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan falan o dönem onlar yok. Macaristan'ın başında gördüğünüz gibi İtalya'nın başında Benito Mussolini var. Modern dünyada. Müthiş olur ya. Polonya'nın başında da. Bu şekilde. Rusya, Finlandiya, Norveç, İsveç. Liderler sadece İkinci Dünya Savaşı için ayarlandı ya. Ayarlandığından modern dünyaya gelince sapıtıyor. Zaten kim oynar ki modern dünyayı? Evet, The Man in the High Castle senaryosu çok ilginç bir senaryo. Benim hiçbir fikrimin olmadığı bir senaryo. Yine alternatif senaryo olarak düşündüğüm ki zaten belli ediyor kendini. Gördüğünüz gibi Lebensraum kurulmuş. Bu senaryoyu seveni de var. Sevmeyeni de var. Ama ama abi böyle bir alternatif senaryo olmaz yani. Yunanistan Kıbrıs'ı. Bu ne böyle? Kıbrıs Yunanistan'ın değildir. Ha, Kıbrıs üçe bölünmüş. Vay, Alman destek, Alman ve İtalyan destekli Kıbrıs, Yunanistan. Evet, dur bir saniye, diplomasi aç. Evet. Ha, bir kısmı İtalya'ya bağlı, Atina kısmı Almanya'ya bağlı. Diğer kısmı ise İtalya'ya bağlı. Mora kısmı ise İtalya'ya bağlı. Okey. Tamam, anladım. Buralarda mı İtalya'ya bağlı? Faşist olmuş Suriye ya. Bakın Arap ülkeleri faşist olursa. İtalyan Mısır.
Bir tek Yunanistan'ın bağımsız parçası olarak bu kalmış abi. Kıbrıs Yunanistan'a. Hoş değil. Alman İran'ı, Faşist İran ve Demokratik İran. İran ikiye bölünmüş gördüğünüz gibi. Ee, bakalım. Evet, burada Çin Cumhuriyeti, Japon Çin'i falan olmuş böyle. Gördüğünüz gibi Çin komple bağlanmış. Filipinleri niye bağlamamışlar acaba? Filipinler niye vasal değil? Yani Filipinleri de istemiyor muydu? Avustralya gördüğünüz gibi Japon Avustralya'sı. Devlet var burada. Amerika karışmış zaten. Faşist Amerika falan var. Meksika'da bir değişiklik yok. Japon İmparator, Japon Pasifik bölgesi, Japon Pasifik bölgesi, Alman işte şey bölgesi, Kanada var burada. Bu şekilde müttefik devletlerin, ana Türkiye bile komünist olmuş, ay, Türkiye bile faşist olmuş gördüğünüz gibi. Yani itildi şeyler, Miğfer devletleri savaşı, Birinci Dünya Savaşı'nı kazansaydı ne olurdu şeklinde bir senaryo. Kaiserreich senaryosu ya da Führerreich senaryosu gibi bir senaryo. Bunun hakkında bir fikrim yok işte. Hani deminkinden, deminkinde az çok çıkarım yapabiliyordum ama bu yok abi, bunun hakkında en ufak bir fikrim yok. Ne olmuş, ne bitmiş. Alman İmparatorluğu yıkılmamış, onu anladım. Fransa komünist olmuş. Yani ikinci İspanya Cumhuriyeti var burada. İtalya parçalanmış gördüğünüz gibi. Napoli Krallığı tekrardan kurulmuş. Ay Napoli ay. Evet, Osmanlı İmparatorluğu bu şekilde yıkılmamış. Bakın Arabistan'ın tamamını ele geçirmiş. Garip bir şey. Azerbaycan var burada. Ermenistan, Gürcistan. Ama Gürcistan monarşi. Ve bunlar kime bağlı? Rusya'ya mı bağlı? Aynen. Russian Sovyet Federal. Rusya Sovyet Federasyon Cumhuriyeti yok. Böyle garip bir isim var. Sovyetler Birliği yerine öyle bir isim var. Evet. Asya'da bakacak olursak çok da değişmemiş. Japon şeyleri var burada. Amerika'yı yamultmuşlar abi. Amerika bölünmüş gitmiş. Güney Amerika'da bir değişiklik yok. Bu şekilde bir senaryo. Geçelim hemen hızlıca.
Sıradaki senaryomuz Blitzkrieg. Bunun da event olduğunu düşünmüyorum. Event sadece birinde vardı diyebiliyorum. <clears throat> Bu da savaştan öncesi, yani bin dokuz yüz otuz dokuz işte savaşın çıktığı yıl gibi bir döneme denk geliyor sanırım. Bu dönemde de oynamak istiyorsanız bakabilirsiniz yani event oynamak isteyenler için. Bir senaryo, Kaiserreich senaryosu var. Sevmiyorum. Alternatif senaryoları çok sevmiyorum. Yani bunu daha önceden dedim mi bilmiyorum ama. Yalnız yüzde iki yüz elli sadece şeyde çok iyi gözüküyormuş abi. Diğer senaryolarda iyi gözüküyormuş ama bunda aşırı parlak gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Eyalet harfadan dolayı aşırı parlak gözüküyor. Bu da çok rahatsız edici bir şey. Yani bu senaryoyu oynayacaksanız eyalet harfayı biraz düşürün. Düşürün, benden size tavsiye. Sultan Abdül Abdülaziz Efendi mi? Bu son şey vardı ya. Evet, Alman İmparatorluğu. Abdülaziz Efendi son hani Osmanlı halifesi Vahdettin'den sonra. Bilen biliyor. Çok detaya girmeyeceğim. Evet. Kaiserreich senaryosu da bu şekilde oynamak isteyenler için. Ee, yani abi Finlandiya ne alaka? Değişik. Bir senaryo. Gördüğünüz gibi senaryolar bu şekilde genel olarak. Ee, senaryoları tanıtmam neden on dakika sürdü bilmiyorum. Detaylı gösterdiğimden olsa gerek. Ee, evet, The Gathering Storm yani oyunun ana senaryosuna bakacak olursak. Şöyle editör kısmından bir senaryo yarat. The Gathering Storm kısmına bakalım. Girelim. Diğer senaryolarda event yok diye biliyorum. Onlara da bakacağız şimdi. Olayları ayarla. Almanya, Fransa, İspanya için event var. İspanya Savaşı eventleri var. Türkiye event olmazsa olmaz. Birleşik Krallık, Japonya, Fransa için bayağı fazla event var gördüğünüz gibi. Almanya için de aynı şekilde. Sovyetler Birliği için de eventler var. Amerika Birleşik Devletleri, Polonya. Acaba Polonya'yı kurtarmak gibi bir şansımız var mı?
Ben çünkü şeyde kurtarmıştım. T S G The Second Great War modunda kurtarmıştım. Bunda da kurtarmayı deneyebilirim. İspanya var. İspanya'nın eventleri var. Evet, İspanya sonradan iç savaşta şey oluyor. Ya komünist ya faşist oluyor. Berbat bir durum. Evet, bayağı fazla event var. Kanada için eventler falan var mı acaba? Birliği falan. Hani yeni eventler eklenmiş mi? Onlara bakmaya çalışıyoruz. Onlara bakıyoruz. Fakat Türkiye'nin eventleri de çok detaylı değil ya. Ben öyle hatırlıyorum. Ben oynadığımda o kadar detaylı değildi yani. Zaten eventlerin eventler genel olarak çok detaylı değil yani. Hani şeyle yarışamaz. The Second Great War moduyla yarışamaz. Onu söyleyeyim. Yani ben ilk oynadığım zaman da bunu düşünüyordum. Hala da böyle düşünüyorum. Yani şu an oynasam fikrim değişir mi? Değişmez gibi duruyor. Çünkü The Second Great War çok daha detaylı event ağaçlarına sahip. Eventlere sahip. Özenle hazırlanmış. Ya bunlar da özenle hazırlanıyor tabii ki de ama yani. En son Amerika'ya event geliyor. Savaşın bitişi hakkında. İlginç. Gördüğünüz gibi eventlerde de gördük. Kanada'da falan event yok galiba. Meksika'da falan. Event çokluğu bakımından bakacak olursak yani The Second Great War daha iyi bundan abi. Bunu oynayacağınıza gidin The Second Great War oynayın yani. Ha ben oynayacak mıyım? Elbette oynayacağım. Canım sıkılıyor. Yani. Sıkıldım abi şeye oynaya oynaya. The Second Great War oynaya oynaya. Ama eğer hani daha önceden The Second Great War oynamadıysanız bunu oynayacağınız bunu oynayacağınıza gidin onu oynayın. Hiç değilse daha detaylı bir mod. Evet efendim, bir videonun da e, sonuna geldik. Başka bir videoda, başka bir tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.